4 Dehb ile odağı geliştirmek için stratejiler. Strateji 1. Görevleri mikro adımlara ayırın. Bir göreve başlamak, özellikle nihai hedef uzak veya çok karmaşık göründüğünde, DEHB'niz olduğunda kendinizi ezici hissedebilir. Beyin doğal olarak büyük, tanımsız projelere direnir. Bu da bir görevi yarıya kadar ertelemeyi veya terk etmeyi kolaylaştırır. İlk adıma odaklanmak yerine zihniniz yapılması gereken her şeye sabitlenir ve başlamayı imkansız hissettiren zihinsel bir blok yaratır. Bu, görevlere dokunulmadan kalırken son tarihler daha yakın sürüldüğünde bu genellikle hayal kırıklığına yol açar. Ne kadar uzun gecikirseniz görev o kadar ezici olur. Kaçınma ve stres döngüsünü güçlendirir. Günlük yaşamda bu model çalışmayı, okulu ve hatta kişisel sorumlulukları etkileyebilir. Kendinize odanızı temizleyeceğinizi söyleyebilirsiniz. Ancak asla başlamayacağınız için odayı temizlemek çok büyük bir görev gibi geliyor. Aynı şey iş yerindeki projeler, sınavlar için okumak veya hatta önemli bir e-posta göndermek için de olur. Bir şeyleri yıkmak yerine beyniniz tüm görevi de bir çaba olarak algılar. Bu da motivasyonu anında ortadan kaldırabilir. Bu genellikle son dakika aceleleri, eksik projeler veya kaçırılmış son teslim tarihleriyle sonuçlanır. Suçluluk duygusu yaratır ve takip edemediğiniz inancını güçlendirir. Bunun üstesinden gelmenin basit ama güçlü bir yolu görevleri mikro adımlara ayırmaktır. Yapılacaklar listenizde odayı temizle yazmak yerine giysileri al, masayı silin veya zemini vakum gibi daha küçük eylemlere ayırın. Bir rapor yazmanız gerekiyorsa sadece bütün bir rapor yazmam gerekiyor diye düşünmeyin. Yeni bir belge açmak, başlığı yazmak, mermi puanları eklemek ve bir seferde bir bölümü genişletmekle başlayın. Bu zihinsel direnci azaltır ve ilerlemeyi daha ulaşılabilir hale getirir. En küçük adım bile hareket olarak sayılır ve bir kez tamamladıktan sonra devam etmek daha kolay hale gelir. Anahtar, odağı bir görevi tamamlamaktan bir sonraki küçük adımı atmaya kaydırmaktır. Zamanla bu ivme kazandırır. En göz korkutucu projeleri bile yönetilebilir ve daha az stresli hissettirir. Strateji 2. Vücut ikiye katlama tekniğini kullanın. Yalnız çalışırken, özellikle görev ilgisiz veya ezici olduğunda, görevde kalmak neredeyse imkansız hissedebilir. Dehb olan insanlar genellikle öz düzenleme ile mücadele eder. Bu da dış motivasyon olmadan odaklanmayı veya odaklanmayı zorlaştırır. Sadece birkaç dakika içinde dikkati dağılmış bulmak için üretken olmanın her niyetiyle oturabilirsiniz. Bunun nedeni, dehb beyninin dış stimülasyon üzerinde büyümesi ve onsuz odak sürüklenmesi, hayal kırıklığına ve bitmemiş çalışmalara yol açmasıdır. Ne yapılması gerektiğini bildiğinizde bile, genellikle harekete geçmenizi engelleyen zihinsel bir blok vardır.
Bu model günlük yaşamın her yönünü etkileyebilir. İş yerinde projeler son dakikaya kadar bitmemiş kalıyor ve gereksiz strese neden oluyor. Evde basit işler yığılır. Çünkü onları tamamlamak için hemen baskı yoktur. Son tarihler aniden olmayana kadar uzak hissediyorlar ve ilk başta yönetilebilir görünen sorumluluklar birikmiş erteleme nedeniyle ezici hale geliyor. Zamanla bu bir suçluluk ve kendinden şüphe döngüsüne yol açabilir. Bu da motive olmayı daha da zorlaştırır. Kimse izlemediğinde işlerin kaymasına izin vermek kolaydır. Ancak odada başka biri olduğunda görevinize doğrudan dahil olmasalar bile yolda kalmak çok daha kolay hale gelir. Burası vücut ikiye katlanmanın bir oyun değiştirici haline geldiği yerdir. Siz çalışırken başka bir kişinin hazır bulunması, odağı sürdürmek için gereken yapıyı ve hesap verebilirliği sağlayabilir. Onların varlığı bir çapa görevi görür. Zihninizi dolaşmayı önler. Bu teknik, yakınlarda okuyan bir arkadaş, ister kendi görevleriyle mücadele eden bir iş arkadaşı, hatta bir video görüşmesinde sanal bir ortak olsun. Anahtar, bir görevle ilgilenen, ortak bir odak ortamı yaratan birini seçmektir. Çok fazla etkileşim kurmak zorunda değilsiniz. Sadece başka birini bilmek, zihinsel direnişten geçmek için yeterli olabilir. Fiziksel olarak mevcut değilsiniz. Sanal ortak çalışma alanlarına katılmak veya odak oturumları için tasarlanmış uygulamaları kullanmak aynı etkiyi çoğaltabilir. Vücut ikiye katlanmayı rutininize dahil ederek görevleri daha az ezici hissettiren, hem verimliliği hem de tutarlılığı artıran bir yapı oluşturursunuz. Strateji 3. Bir odak zamanlayıcısı, Pomodoro yöntemi ayarlayın. Uzun süre odaklanmak, dehbeniz olduğunda yorucu hissedebilir. Beyniniz stimülasyonu ister ve bir görev çok tekrarlayan veya ilgisiz hale geldiğinde daha heyecan verici bir şey aramaya başlar. Bu yüzden kendinizi görevler arasında atlarken, birden fazla sekme açarken, telefonunuzu kontrol ederken veya aniden tamamen ilgisiz bir şeyi hatırlayarak bulabilirsiniz. Uzun uzanmalara odaklanmayı zorlarsanız zihniniz o kadar çok direnir. Tembellik değil, dehb beyni böyle çalışıyor. Anahtar, zihinsel tükenmeyi zorlamak yerine beyninizin doğal enerji döngülerine uyan kısaca, yapılandırılmış patlamalarda çalışıyor. Günlük yaşamda sürekli odaklanma ile mücadele etmek, kaçırılmış son teslim tarihlerine, yarı bitmiş projelere ve meşgul hissettiğiniz ancak aslında fazla bir şey başaramadığınız saatlere yol açabilir. İster çalışma, ister çalışma, hatta temel işler olsun, zaman izini kaybetmek her şeyi dağınık ve yönetilemez hissettirir. Bir saat boyunca çalışmak amacıyla oturabilirsiniz. Ancak daha sonra hiçbir şeyin tamamlanmadığını fark etmek için yarıya kadar dikkatini dağıtabilirsiniz. Bu döngü hayal kırıklığı yaratır ve ivme oluşturmayı zorlaştırır.
Bu da suçluluk ve kendinden şüphe duyar. Beyninizin eğilimlerine karşı çalışmak yerine, aynı anda yapı ve esnekliğe ihtiyaç duyan insanlar için tasarlanmış bir odak sistemi kullanarak onlarla çalışabilirsiniz. Pomodoro tekniği, görevleri kısa ve zamanlanmış aralıklara ayıran basit ama güçlü bir araçtır. Kendinizi süresiz olarak odaklamayı beklemek yerine sadece 25 dakikalık bir iş taahhüt edersiniz. Ardından 5 dakikalık bir mola verirsiniz. Bu döngüyü 3 veya 4 kez tekrarladıktan sonra 15-30 dakika daha uzun bir mola verirsiniz. Bu yöntem işe yarıyor. Çünkü beyniniz bir mola geldiğini biliyor ve dikkat dağıtıcı unsurları zorluyor. 25 dakika çok kısa veya çok uzun hissediyorsa, zamanlamayı enerji seviyelerinize uyacak şekilde ayarlayabilirsiniz. 10 dakikalık bir mola ile 40 dakikalık çalışmanın en iyi sonucu olduğunu bulur. Bir zamanlayıcı kullanmak sizi sorumlu tutar ve odağınızı sıfırlamaya yardımcı olur. Bu da yolda kalmayı ve aslında başladığınızı bitirmenizi kolaylaştırır. Bu yaklaşımla en ezici görevleri bile yapılandırılmış ve yönetilebilir bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bu da odak noktasını sürekli bir mücadele yerine kontrol edebileceğiniz bir beceri gibi hissettirebilirsiniz. Strateji 4. Dikkat dağıtıcı bir bölge oluşturun. Dehbeniz olduğunda dikkat dağıtıcı unsurlar sadece ara sıra kesintiler değil, odakınızı tamamen rayından çıkarırlar. Beyniniz doğal olarak stimülasyon aramak için bağlanır ve bildirim, arka plan gürültüsü ve görsel dağınıklıkla dolu bir dünyada görevde kalmak sürekli bir savaş haline gelir. En küçük dikkat dağınıklığı, birinin konuşmasını duymak veya telefonunuzu aydınlatmak gibi dikkatinizi çekebilir ve yoluna geri dönmeyi inanılmaz derecede zorlaştırabilir. Bir şeyleri ayarlayabilen diğerlerinden farklı olarak, dehb beyni her şeyi aynı anda emer ve dış dikkat dağıtıcı unsurları 10 kat daha fazla yıkıcı hale getirir. Farkında olmadan bir görev başlatabilir, ilgisiz bir şey tarafından kaldırılabilir ve ilerleme kaydetmeden bir saat kaybedebilirsiniz. Bu sürekli kesinti döngüsünün günlük yaşamda ciddi sonuçları olabilir. İş veya okulda görevler 2 kat daha uzun sürüyor. Çünkü odağınız farklı yönlere çekilmeye devam ediyor. Bir e-posta yazmak veya bir raporu bitirmek gibi basit şeyler yorucu olun. Çünkü dikkatiniz parçalanmıştır. Evde bitmemiş ev işleri yığılır. Çünkü bir tanesini tamamen tamamlamadan önce dikkati dağılır. Sosyal etkileşimler bile beyniniz konversasyona odaklandığında acı çekebilir. Zamanla her zaman geride hissetmenin hayal kırıklığı, stres ve kendinden şüphe duyabilir. Bu da üretken kalmayı daha da zorlaştırabilir. Ancak dikkat dağıtıcı bir ortamda odaklanmayı zorlamaya çalışmak yerine ilk etapta zorlaştıran engelleri kaldırabilirsiniz. Dikkat dağınık bir çalışma alanı oluşturmak, odağı iyileştirmenin en etkili yollarından biridir. Arka plan gürültüsünü ortadan kaldırarak başlayın. Sessizlik çok rahatsızsa, sabit bir ses ortamı oluşturmak için gürültü önleyici kulaklık veya kahverengi gürültü deneyin. Sosyal medya ve bildirimleri geçici olarak devre dışı bırakmak için orman veya özgürlük gibi uygulamaları kullanarak dijital dikkat dağıtıcı unsurları engelleyin.
Dikkatinizi çekebilecek görsel dikkat dağıtıcı unsurları azaltarak, sadece ulaşılabilecek temelleri koruyarak çalışma alanınızı uzaklaştırın. Mümkünse, beyninize odaklanma zamanının geldiğini gösteren belirlenmiş bir çalışma alanı kurun. Bu gibi küçük değişiklikler büyük bir fark yaratır. Çünkü sürekli öz kontrol ihtiyacını ortadan kaldırırlar. Ortamınızı ona karşı savaşmak yerine odaklanmayı desteklemek için şekillendirdiğinizde, işleri yapmak önemli ölçüde daha kolay hale gelir ve daha az zihinsel olarak boşaltılır. En büyük zorluk dehbenin kendisi değil, sizin için neyin işe yaradığını bulmak. Belki Pomodoro yöntemi gibi yapıya veya vücut ikiye katlanması gibi harici hesap verebilirliğe ihtiyacınız vardır. Belki de ödüller ve oyunlaştırma yoluyla görevleri daha ilgi çekici hale getirmek, yolda kalmanıza yardımcı olur. Her dehb beyni benzersizdir. Yani odaklanma yaklaşımınızın kişiselleştirilmesi gerektiği anlamına gelir. Bu stratejileri deneyin. Farklı yöntemleri birleştirin ve sınırlamalara odaklanmak yerine güçlü yönlerinize oynayan bir sistem oluşturun. İlerleme bir gecede gerçekleşmeyecek. Ancak doğru araçlarla gerçekten yapışan bir iş akışı oluşturabilirsiniz. Bu stratejilerden hangisi sizinle en çok yankılandı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve hangi teknikleri yararlı bulduğunuzu bize bildirin. Odaklanma ve üretkenlik konusunda daha fazla bilgi istiyorsanız, yeni bir ipucunu asla kaçırmazsınız. Böylece abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dehb sizi geri tutmak zorunda değil. Doğru zihniyet ve araçlarla kontrolü alıp gelişebilirsiniz. Buna sahipsin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız, bir sonraki videoyu sizin için özel olarak hazırladık. İzlemek için buraya tıklayın.